Tahlillerin ertelenmesine karar verildi.
Al oğlum.
Yani iyiler, sadece işte biraz yaşla bağlı can sıkıntısı.
Al. Sen ver bakalım Serdar.
Ver ver, bir daha ver.
Al.
Özlem tabii ki.
Yemiyor mu?
Yemiyor.
40-45 gündür falan ailelerinden
Çek bakalım elini.
Suratını çeviriyor.
uzaklar.
Çek bakalım elini, yeter.
Onun haricinde bir sıkıntıları yok. Her şey yolunda.
Dur bakayım şurada en iyisini seçeyim.
Ağzıma çarpıyor. Acaba Serdar her zaman burada mı?
Annem burada, yengem burada. 14 gün oldu.
Her zaman burada tabii.
İyi geçiriyor.
Nerede?
Bakımları falan
Ne yapayım ben ya?
Al bakayım asıl.
her şey güzel.
Oh!
Ne yapayım ben bunu şimdi?
Bal olsun.
Isparta'daki yurtlarda kalan 586 gurbetçi için 14 günlük
Bal olsun, şeker olsun. Kimsenin elinden yemez.
Görüyor musun?
karantina süresi olan gurbetçilere tekrar 586 kişi eve
Al paşam benim. Güç olsun, kuvvet olsun muzu.
Ay Allah'ım ya.
dönmek için test sonuçlarının netleşmesini bekleyecek.
Deniz de şöyle yapıyor annesine. Sen yedir diyor.
Bu sürecin bir hafta olduğu öğrenildi.
Dur dur.
Bal olsun, bal, bal.
Anne Serdar ağzındadır. Hı.
Sen ver bakayım anne.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında koronavirüs tehlikesine karşı karantina altına alınan yerlere yenileri
Al oğlum.
Çek elini.
eklendi. 18 ilde 33
Al paşam.
Allah kimsenin başına vermesin ya.
yerleşim yerine giriş ve çıkışlar
Al paşam.
Dur. Çiğnesin.
Bir tek benden yer bu.
Oh yavrum bal olsun hadi.
Koronavirüs salgınına karşı il ve ilçe karantina
Bir tane daha yiyeceğim. Bakayım ağzına.
Yer yer.
uygulamaları devam ediyor.
Al bak.
18 ilde belde, köy, mahalle ve mezraların aralarında bulunduğu 39
Neydi bu muzun markası? En iyisinden mi bu?
En iyisi.
yerleşim yerinde karantina
<laughs>
12 milyon.
başladı.
12 lira mı?
Baban ne dedi biliyor musun Serdar?
<laughs> He.
Ben reklamda gördüm dedi. Hamile ya.
Hamile babam.
Adam hamile ya baba.
He.
Malatya'da 2, Çanakkale, Gümüşhane,
Evet.
Ya helva canı istiyor,
He.
Giresun, Yozgat ve
sütlaç canı.
He.
Kütahya'ya bağlı birer köy karantinada.
Reklamda gördüm Serkan dedi 6 milyona muz var A101'de. Çabuk git dedi.
Van'ın Başkale ilçesinde Hırcak
Hepimize birer tane al dedi.
Oh.
4 tane.
Mahallesi
Fındığa da bir tane, 5 tane.
Aman aman alttan almayalım.
Hıfzıssıhha Kurulu kararıyla karantinaya alındı.
Serkan gitti.
Bölge giriş ve çıkışlara kapatıldı.
Ben tabii onu 10 milyona diyor alınır hepsi diyor.
Tedbirler kapsamında daha önce de Başkale
Koronavirüs var, koronavirüs.
Fazlasıyla
ilçesinde iki
He,
al diyor.
mahalle ve
Bak.
onu 6 lira değil 1 lira olsa almayın muz.
mezra karantinaya alınmıştı.
Ondan sonra gitti Serkan.
He.
12 milyon tutmuş.
İstanbul'dan gelen bir kişinin test sonucunun pozitif çıkması
12 liralık muz mu almış?
Ha?
üzerine Mazgirt ilçesine bağlı
Birer tane muz 12 milyon tutmuş.
Al paşam.
Geçitveren köyünde karantina uygulaması
Kilosu 12 milyon
Ah.
başladı.
Serdar.
Koronavirüse
Kilosu 12 lira.
Ha, 6 lira diyor bana.
yakalanan kişi tedavi altına alındı.
Bitti mi?
Nereden gördün?
Yemeyeceğim bir daha. Tamam.
Hangi reklamı gördün sen dedi.
He.
Bayburt'un Aşağı Çimağıl ve Orta Çimağıl köyleriyle Çankırı'nın Çavluklu
A101'in reklamını diyor. Ben görmedim, bilmiyorum. Al oğlum.
Tamam hadi yeter bu kadar.
ilçesine bağlı Kamışköy'ü, Bartın'ın ise merkez
Yemez ki benimkini de yemez.
Yer yeter o kadar çok.
ilçeye bağlı Pazarkıralı
Tamam yeter bu kadar.
Yeter bu kadar yeter.
beldesi de karantina altına alınan.